Oynadığı kedi oyununu ben de yüklemiştim. Şimdi ben de oynayacağım. Teyze. Hatice. Teyze, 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 biri bunu kırmış. Teyze. Ayşe teyze. Arkadaşlar, ben bu oyunu biraz korku oyununa çevirdim gibi. Hayır, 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 gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hayır, hayır, hayır Ayşe teyze, hayır, hayır, hayır. Has. Neyse, dakika bir gol bir ama. Teyze. Ne yapıyorsun? Sahin. Beni sahibim buraya bıraktı. Ben istemiyordum. Hayırdır? Sen benden habersiz bu eve balık mı alıyorsun? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır kadın? Neyse. Oy, oy. Ne? Ben bir şey mi yaptım ya?
Tanto per benino, si offre a far la guida per la
Ya şu hamsterına vurdum yani. Ne olmuş? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bir şey öğrendim ben bu oyun ile ilgili. Hayır, hayır, Ayşe teyzeyi unuttuk. Hayırdır la trek. Ayşe teyze ya, biz ne yaptık? Bu reklam ne? Ama ben ne yaptım yani? Alt tarafa avizeyi düşürdüm. Neyse, artık kedi olma vakti. Artık mikrofonu kediye veriyorum.
Ya. Ayşe teyze ne yaptın ya? Ne yaptık ha? Ne yaptık? Ya ekibi avizeyi düşürdük, televizyonu falan kırdık diye kızıyorsun ya. Ya benim robota... Buraya kazmıştım ben. Nya. Nya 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 nya. Neyse. Hayırdır lan? Top gibi oynadık. Şimdi açılmıyor. Ha, hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Otur otur otur. Olmayan televizyon neden izliyorsun ya? Televizyon yok. Hayır, oha. Neyse acıtmıyor artık. Ya bu ne ya? Kediye ömür mikrofonu abime veriyorum. Ya ne oldu ya? Neden yine bana verdi? Ne? Bu yüzden vermiş. Arkadaşlar bizim kedi reklam geçmeyi bilmiyor o yüzden. Daha öğretemedik. Ya babaanneyi ilk ki bizim karşı komşuya bıraktık Ayşe teyzeye. Neyse. Ben mikrofonu kediye vereyim. Abi ne olmuş? He tamam. No no. No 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 no. Arkadaşlar yakında Rüzgar abimden abim izin alacakmış. Bir de içerik çal. Buraya keseceğim eminim. Abi ne kesmesi ya? O daha kesmeyi öğrenemedi. Neyse tüy yumağı, tüy yumağı, tüy yumağı. Neyse. Koş. Camdan bakıyor. Bakın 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 bakın.
Gel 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 gel. Oha! Uzaylı. Oha, uzaylıyız. Hayır. Aklıma çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Bakın bunu yapınca Ayşe teyze yakalayamayacak bizi. Bunu düşürdüm ya. Şömine nerede? Hayır ya. Daha yapamadan öldük. Hayır, hayır. Ben yapmadım. Ben bir şey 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 yapmadım. Anladın mı? Beni bir şey yapmadım. Oh. Dur arkadaşlar, bak şuranın üstüne çıkacağım şimdi, bakın. Bakın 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 bakın. Arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar.